Ben şu çakmağı uzatayım. Böyle başlatıcıyı da koyalım.
He?
Başlatıcısını da koyalım şöyle. Gerçi bunun başlatıcıya ihtiyacı yok ama.
Ah, bunları da kullan. Bunlar yapışık olanlar. Bunları da o yüzden dik koydum müdürüm. İyi sağlam da.
Bunlar da tamam.
Bunları kullan.
Şöyle koyduk.
Tamam, senin sevdiğin şeyler var.
Bak ne güzel olmuş. Tamam, mis. Bunlar da destekleniyor.
Onlara birer tane başlamalı bırakırız. Tamam müdürüm.
Şöyle. Hop. Şurada da hazırladığımız vanalar var. Bu yüzükleri şimdi ana kutularına koyacağız.